Hepinize arkadaşlar, Minecraft Survival Games, Minecraft Survival Games Breeze Island 2 atmayı yapacağız. Umarım da videoyu beğenirsiniz. Bugün Doğa var, hoş geldin Doğa ve Sola'dayız gençler.
Hemen sonraki challenge yani sonraki challenge.
Challenge denmez de 9 kişi başladı çünkü. Neyse, umarım da güzel bir oyun olacağını düşünüyorum.
Yani biliyor musun? Evet evet.
Gençler, Doğa'nın sesi az gelebilir. Neden derseniz de fan sesi çok yüksek olduğu için. Abi demir seti kaçırın. Bir tane adama elle vurdum, adam aşağı düştü.
Ya.
Ne?
O adam yine hack attı. Oyunda söyleyeyim, hack var.
Öldün mü?
Ne yapalım, arkasını kesiyor.
Öldün mü? Öldün mü?
Öldüm öldüm, adam suyun üzerindeydi ya.
Çüş. Uf, abi gel abi, o kadar gel. Gel gel gel. O kesilir, merak etme sen.
Senin sen üzerinde ne?
Ya adam kovalıyorum da kestim.
Üzeri fena.
Sen nereden biliyorsun şu an ne tutuyorum elimde?
Ha, ses var.
Aynen.
Elinde şu an taktik var. Olta aldım.
Aynen.
Ses var.
Hop. Hemen gidelim şöyle bakalım. Adam var mı diye.
Fazla şey var. Mouse yok.
Bana yakın adam var mı? Bana yakın adam var mı kanka?
Bilmiyorum ki ne yapıyor.
Adam yeri söylesem mutlu olacağım. Gemide var mı mesela, şu büyük gemide? Ya gidip öldüreyim yani. Var mı şu gemide?
Ne?
Şu gemide adam var mı?
Tam bir yardımcı olsam mutlu olacağım. Ah adam. Tamam. Adamı bir anda rekte boğduk gençler. Tam ne olduğunu şaşırdı yani. Sen daha izliyor musun beni? Gençler oradaki tişörtü nerede ya?
Kanka bekliyor mu?
Anlaşılmıyor.
Ortaya bir tane daha var.
Bir dakika.
Nasıl
Evet gençler devam ediyoruz. Ha?
Nasıl gidiyor?
İyi ya söyle ne?
Şey chest'i de oradaydı.
Ya salla chest'i sen. Gidelim. Adam arayak. Aa ben yanlış yere geliyormuşum lan. Bu geminin arkasına gitmişim ben. Mama mama mama. Neyse hemen gidelim. Bakalım adam var mı? Evet adam var. Evet şu an eşi gücü yok. Beni oklayacak.
Evet.
Sinirimi alt üst edecek yani benim. Ananı satayım, orada da adam var. Ben gidiyorum. Yayımız olsa gençler alırız da belki. Yay bulmamız lazım benim. Birazdan Fines bulduk. Tam gidelim direkt. Kapışıyorlar. Hay ananı. Makron bastım lan. İşte bu. Deathmatch'e devamına kaldık gençler. İzliyor musun? Hı?
Direkt bir ortaya gidelim biz. Hop, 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 hop. Şu ışık yapılı şöyle koyduk. Daha sonra kanka diğer adam nerede? Şu an gözlerim ağrıdı. Şu kafalı yaptıktan sonra evet şu an deathmatch'e hazırım. Şu yapılı bir tane yiyeceğim gençler, piri yapılı olarak. Evet, adamın durumu da o kadar iyi değil. Oyunu kazandık diyebiliriz. Ama çok pis FPS düşme oluyor. Alırsa adam ağlarım yani burada. İzliyor mu o da?
Zaten bir şey yok.
Tamam, 22 tane okumuz var. İyi aslında. Hop. GG. Evet, videonun sonuna geldik. Like ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Doğa abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın ve bay bay.